Gökyüzünün Tepesi.
Ve roketimiz kalkışa hazır Sally.
Bakalım ne kadar yükseğe çıkabilecek.
Tamam, 3, 2, 1. Hey!
Ha? Ah, bu defa neredeyse gökyüzünün tepesine ulaşıyordu.
Ha?
Ha?
Sürpriz! Gökyüzünün tepesine giden bir roketiniz mi var? Ben de binebilir miyim?
Ama bu kedi.
Hem de şapkadaki kedi.
Onu gökyüzünün tepesine göndermeyi çok isterdik ama roketimiz çok küçük.
O kadar yükseğe çıkamaz.
Belki roketinizin küçük ama ufacıcık bir dokunuşa ihtiyacı vardır. Şunun gidişine bak, roket fırlatıcım yanımdaydı.
Hey, bu roketimizi daha yukarıya çıkarır.
Deneyelim ve görelim.
Al bakalım. <laughs>
Pekala, şimdi kalkış için biraz geri çekilelim. 3, 2, 1, ateş!
Harika.
Şunun gidişine bak.
Bu yüzden ona şunun gidişine bak roket fırlatıcısı diyorum ya.
Hey, artık gözden kayboldu.
Gökyüzünün tepesine kadar çıktı da ondandır.
Orası nasıl bir yer acaba?
Çok güzel bir manzarası olacağı kesin.
E neden gidip öğrenmiyoruz? Önce annenizden izin almanız gerekiyor tabii.
<laughs> Anneciğim, kedi, Sally ve ben gökyüzünün tepesine çıkabilir miyiz acaba?
Aha, kedi ve Sally ile gökyüzünün tepesine mi? Aa, git tabii ama dikkat et de başını çarpma sakın.
Çarpmam anne. Gidebiliyoruz, gidebiliyoruz.
Biliyorum, biliyorum, hadi rüzgara binelim.
Aa, bence bu uzun bir seyahat olacak. Keşke mangalda alsaydık.
Abartma balık, 2 dakika sonra oradayız.
Bunu daha önce de duymuştum.
Kemerler! Rüzgar yola çıkmaya hazır. Eğlenceli değil mi?
Yaşasın!
Hadi sür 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 sür, maceraya sür, atla rüzgara çıkalım gökyüzüne. Sür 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 sür, maceraya sür, şapkadaki kediyle çıkalım yola. Kim bilir ne kadar çok yükseğe çıkacağız. Çünkü bugün gökyüzünün tepesine uçacağız. Hadi sür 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 sür, maceraya sür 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 sür.
Neredeyse ağaçlar kadar yükseldik.
Bu da bayağı yüksek.
Burada trafik çok yoğunmuş.
Oo!
Hey, buraya nasıl geldim ben?
Seni gördüğümüze sevindik küçük dostum.
Bir ağaçtan düşmüş olmalısın.
Sence gökyüzünün tepesine yakın mıyız?
Hiçbir fikrim yok. Biz ağaç böcekleri asla daha yükseklere çıkamayız. Yiyecek bir şey olmaz. Ben kaçtım. Hoşçakalın.
Burası gökyüzünün tepesi değilse eğer o zaman daha yükseğe çıkmalıyız.
Gidiyoruz.
Gidiyoruz.
Gökyüzüne.
Gökyüzüne.
Çıkıyoruz en yükseklere. Yaşasın!
Burası gökyüzünün tepesi olmalı kedi. En yüksek dağdan bile yükseğe çıkmak üzereyiz.
Gökyüzünün tepesi mi değil mi emin değilim ama dünyanın en yüksek yeri olduğu kesin.
Aa, burası amma da soğukmuş.
Nefes almak bile zorlaştı.
Hı hı. Fazla bir hava yok. Daha doğrusu hiçbir şey yok. Etrafta kimse kalmadı.
Bakın bu bir sürpriz işte.
Ah! Bakın bu dağda biri yaşıyormuş. Hadi gidip merhaba diyelim.
Daha önce bu yükseklikte biz yaklardan başka canlı görmemiştim.
Yani burada sadece yaklar mı yaşar?
Evet, çünkü diğer canlılar biz yaklar kadar dayanıklı değildiler. Bizler çok dayanıklıyız.
Sizi sıcak tutan tüylü kürkleriniz yüzünden olmalı.
Ve doğrusu kürkünün modelini de çok beğendim. Son moda bu olmalı.
Hey bakın, burada birileri daha var.
Kuşlar.
O kazlar burada yaşamıyorlar. Sadece geçiyorlar o kadar.
Belki de gökyüzünün tepesine gidiyorlar.
Neden mi sormuyoruz arkadaşlar?
Hoşçakalın Bay Yak Yak.
Görüşmek üzere.
Dikkat edin, üşütmeyin. Yine beklerim.
Çok affedersiniz. Gökyüzünün tepesine mi gidiyorsunuz?
Orayı gördünüz mü?
Gökyüzünün tepesine hiç gitmedik.
En fazla bu yüksekliğe çıkarız.
Bu yükseklikte tek kuş siz misiniz?
Evet, sadece güneye uçan kuşlar bu kadar yükseğe çıkar.
Biz gökyüzünün en yüksek noktasına uçuyoruz.
Harika. Demek oluyor ki daha yukarıda sadece gökyüzünün tepesi var.
Ne kuşlar ne de yaklar. Yukarıda gökyüzünden başka hiçbir şey yok arkadaşlar. Hadi gidip bir bakalım. Gidiyoruz.
Geliyoruz.
Gökyüzüne.
Gökyüzüne.
Çıkıyoruz en yükseklere.
Kedi, burası gerçekten çok çok soğudu.
Kavanozum buz tutmaya başladı.
Ve nefes almak da bayağı zorlaştı.
Artık balona dönüşmemizin vakti geldi demektir.
Harika. Ah, böylesi çok daha iyi. Şimdi biraz ısındım.
Ben de nefes alabiliyorum.
Ah, dikkat edin.
Olamaz. Şu buluta çarpacağız galiba.
Aa!
Aa!
Sanırım bir bulutun içine girdik.
Hiçbir şey göremiyorum.
Bu pek işe yaramışa benzemiyor. Hala hiçbir şey göremiyorum.
Kayıp mı oldu?
Hayır, sanırım hala yukarıya çıkıyoruz.
Yaşasın.
Çıktık. Şimdi bulut kabarık bir halı gibi görünüyor.
Ve yukarıda hala gökyüzü var.
Belki de tepe burasıdır.
Burada bizden başka kimsecikler yok.
Olamaz.
Oo, şu uçak dışında yani.
Şuna bak, uçaklar amma da yüksekten uçuyormuş.
Gökyüzünün tepesine gitmek uzun sürer demiştim size.
Oraya asla varamayacakmışız gibi görünüyor.
Biraz daha hızlı gidemez miyiz kedi?
Elbette gidebiliriz. Bir uzay aracına dönüşebiliriz.
Harika! Aa, şuna bak. <laughs>
Bu çok güzel.
Fırlatmaya hazır olun ve 10, 9, 8, 7, 6.
Tıpkı astronotlar gibi uzaya fırlatılacağız.
Sabırsızlanıyorum.
Ben de öyle. 5, 4, 3, 2, 1. Hop.
Gidiyoruz. <laughs>
Gidiyoruz.
Gidiyoruz.
Gökyüzüne.
Gökyüzüne
Çıkıyoruz en yükseklere.
Yıldızları görebiliyorum.
Aa, çocuklar, buna bakmak isteyebilirsiniz. Evimizden çok ama çok uzaktayız.
Vay canına.
Biz orada mı yaşıyoruz yani?
Evimiz, güzel evimiz, dünya gezegeni bizim şirin yuvamız.
Harika.
Kedi, tam önümüzde bir şey görüyorum.
Bu bir uzay istasyonu. Eski dostum astronot Audrey'nin evi orası. İşte kendisi. Biraz yaklaşalım hadi. Merhaba Audrey.
Merhaba kedi, nasıl gidiyor?
Ben gayet iyiyim. Elbette Sally, Nick ve balık da öyle.
Merhaba.
Hangi rüzgar attı sizi buraya?
Biz gökyüzünün tepesini aramaya çıktık.
Gökyüzünün tepesini mi?
Ne kadar yükseğe çıkmalıyız biliyor musun?
<laughs> Ama sen, gökyüzünün bir tepesi yok ki.
Tepesi yok mu?
Gökyüzü uzaya dönüşüyor ve uzayda sonsuza kadar devam ediyor.
Sonu olmayan sonsuza dek mi yani? Öyle mi?
Aynen öyle.
Harika!
Ama oraya gitmek sonsuza dek sürer.
Ne demiştim ben size?
O zaman gökyüzünün tepesine asla ulaşamayacağız.
Belki eve dönüp sabahleyin yeniden denemeliyiz çocuklar.
Gitmeden önce şunu da söylemem gerekiyor kedi. Yardımınız gerekiyor.
Elbette Audrey, söylemen yeter.
Uzay istasyonuma sıkışan bir şey var ve onu çıkarmam gerekiyor.
Ah, bu bizim roketimiz.
Gökyüzünün tepesine giderken buraya sıkışmış olmalı.
Yardım eder misin?
Hiç sorun değil. İstediğin bir şey bir yere yapışıksa eğer, şey 1 ile şey 2'ye bir ıslık çalman yeter.
Evet.
Yaşasın.
Çok iyiydiniz şeyler.
Gökyüzünün tepesini bulamamış olabiliriz ama roketimizi bulduk işte.
Eve dönme vakti. Herkes uzay gemisine binsin lütfen.
Yardımlarınız için çok teşekkür ederim çocuklar.
Çok teşekkür ederiz. Hoşça kal Audrey.
Yine gelin çocuklar.
Hoşça kal.
Bulmaya çıktık gökyüzünün tepesini. Biliyorduk yüksekte bir yere gidileceğini. Ağaçları ve dağları bir bir aştık. Sonunda gökyüzünün tepesi olmadığını anladık.
Gökyüzü gerçekten de sonsuza dek uzanıyor mu kedi?
Bir tepesi yok mu yani?
Audrey öyle söyledi ve uzay hakkında gerçekten de çok şey bilir o. Hey, ne dersiniz? Bu defa roketimizi Ay'a gönderelim mi?
Harika bir fikir.
Ay'a gidelim.
<laughs> Şunun gidişine bak, roket fırlatıcım fırlatmaya hazır çocuklar. Tamam mıyız?
Fırlatmaya hazırız.
5, 4, 3, 2, 1, ateş! Vay! Oo! Oy! Roketi bırakmayı unutmuşum. Oy! Ağlamaz, acıdı. <laughs>